Sabit dizi kavramıyla devam edelim. Bir dizinin tüm terimleri aynı gerçel sayıya eşit ise sabit dizi adı veriliyor. Aslında aynı fonksiyonlarda olduğu gibi fonksiyonlarda da eğer fonksiyonumuz bir sabit sayıya eşitse ona sabit fonksiyon adını veriyorduk. Dizide de aynı şey geçerli. Çünkü dizi de aslında bir fonksiyon. O yüzden böyle belli benzerlikleri var ikisinde de. Buna da sabit dizi adını vereceğiz. AN dediğimiz ifade C gibi bir sabite eşit olacak ve n yerine ne yazarsak yazalım sonucumuz hep aynı C sayısı çıkıyor olacak. Burada sorularda yine işimizi kolaylaştıracak iki tane pratik yol diyelim. Formül demek çok doğru olmaz. İki tane pratik yolumuz var. AN artı B bölü CN artı D şeklinde bir dizi verilirse, eğer bu dizinin sabit bir dizi olduğu ifadesi de varsa burada n'lerin katsayısını ve sabit terimleri birbirine oranlayıp bunlar birbirine eşittir yorumunu yapabiliriz. Aynı şekilde ikinci dereceden verildiğinde de yine n karelerin katsayıları, n'lerin katsayıları ve sabit terimleri birbirine oranlayıp bu oranlar birbirine eşittir diyebiliriz. Sabit dizide çok aslında anlatılacak bir şey yok. Sabit fonksiyonda da olduğu gibi burada fonksiyonlarda x'li terimlerin olmaması gerekiyordu. Burada da bizim için önemli olan ifade harf n olduğu için burada da n'li terimlerin olmaması, sadece bir sayının olması gerekiyor. Şimdi örneğe baktığımızda genel terimi verilen bir dizimiz var. Oldukça da karışık bir şekilde verilmiş, sabit dizi olduğu bilgisi var. Buna göre m çarpı r artı ikinci teriminin toplamları ifadesi kaçtır şeklinde soruluyor. Bir kere bunun sabit dizi olduğunu biliyorsam burada n üzeri 3, n üzeri 2 gibi ifadelerin bulunmaması gerektiğini de biliyorum. Hemen katsayılarını sıfıra eşitleyip buradan m'yi 2 bulabilirim. Diğer tarafı sıfıra eşitleyip m eksi r'nin 1'e eşit olduğunu, m'yi bildiğim için yerleştirip r'nin de buradan 1'e eşit olması gerektiğini bulabilirim. O zaman bunları yerleştirdiğimizde bunlar gitmiş olacak artık. M artı R'den, yani 2 artı 1'den bu dizimiz hep bizi 3'e götürüyor olacak. Bütün ne yazarsak yazalım cevabı hep 3. O zaman ikinci teriminin de 3'e eşit olması lazım. Bu durumda M'yi de bulduk, R'yi de bulduk. Terimlerinin kaça eşit olduğunu da bulduk. Sadece yerleştiriyorum. 2 çarpı 1 artı 3'ten bunun cevabını 5 olarak bulabilirim.
Dizilerin eşitliğine baktığımızda ise aslında yine fonksiyonun aynısı. Burada da dizilerimiz eşitse aynı numaralı terimlerin birbirine eşit olmaları gerekiyor. Eğer eşitse bunlara eşit diziler diyebiliyoruz. AN ve BN iki tane dizi, bunlar birbirine eşit olarak veriliyorsa birinci terimleri eşit, ikinci terimleri eşit, üçüncüler eşit, dördüncüler eşit şeklinde ilerliyor olması lazım. Aynı terimlerin eşit sonuca varması lazım. Bu diziler birbirine eşit midir bakalım. Şimdi önce AN'in terimlerini bulmaya çalışalım. Şöyle 1 yazalım. A1'i bulmaya çalışırsam kosinüs 1 çarpı pi'den pi. Kosinüs pi kaça eşittir? Hemen şöyle hatırlayalım. Kosinüs x ekseniydi. X ekseni üzerindeki değerlerde 1'i alıyordu. Yani 0 ve 360'da 1'de, 180'de eksi 1'de. O zaman kosinüs 180 eksi 1 olmuş olacak. İkinci terimini bulmak istediğimde kosinüs 2pi olacak. 2pi 360 yani 1'e eşit olacak. Üçüncü terimini bulmak istediğimde kosinüs 3pi, hemen esas ölçüsünü hesapladığımda pi'yi bulacağım. Yani eksi 1 olacak. 4 yazdığımda 1, sürekli artık eksi 1 artı 1 eksi 1 artı 1 şeklinde ilerliyor olacak. Çünkü sürekli esas ölçü bulmam gerekecek. Ya pi gelecek ya 2pi gelecek. Hep bunu tekrar ediyor olacak. Şimdi B'ye geçtim. B'yi bulalım. Birincisini bulmak istediğimde eksi 1 üzeri 3'ten eksi 1. 2'yi bulmak istediğimde eksi 1 üzeri 4'ten artı 1. 3'ü bulmak istediğimde eksi 1 üzeri 5'ten eksi 1. Bu da aynı şekilde eksi 1 artı 1 eksi 1 artı 1 diye devam ediyor olacak. Aynı terimler aynı sonucu verdiği için bunlar birbirine eşittir diyebilirim. Şöyle AN eşittir BN şeklinde ifade edebiliriz. Devamında indirgemeli diziler yer alıyor. Şurayı temizleyelim. Bir terimi kendinden önceki bir veya birkaç terim türünden tanımlanabilen, diğer terimler cinsinden ifade edilebilen dizelere indirgemeli dizi adı veriliyor. Bunları aslında fonksiyonlarda benzer soru tiplerinde görmüştünüz. Şimdi muhtemelen çok tanıdık gelecek sorularına baktığımızda. İndirgemeli bir dizide terimler arasındaki ilişkiyi veren eşitliklere de o dizinin indirgeme bağıntısı adı veriliyor. Şimdi hemen bununla ilgili bir örnek yapalım. Ne demek istediğimi daha net anlayacaksınız. AN dizisinde birinci terimini 2 olarak vermiş bize. Buradan A n artı 1 eşittir n artı 1 çarpı AN şeklinde veriliyorsa, yani aslında burada terimler birbiriyle ilişkili olarak ifade edilmiş. Bizden dördüncü terimi bulmamız isteniyor.
Şimdi ilk olarak n yerine 1 yazarak şöyle diyelim, n eşittir 1 için bir ifadeyi düzenleyelim. 1 yazdığımda A2 eşittir 2 çarpı A1 bulacağım. Yani ikinci terim birinci terimin 2 katı olarak verilmiş. İşte buraya 2 yazdığımda, n yerine 2 yazdığımda bu sefer A3 eşittir 2 artı 1'den 3 çarpı A2 gelecek. A3 işte ikinci terimin 3 katı olarak çıkıyor karşıma. N yerine 3 yazdığımda A4 eşittir 4 çarpı A3 ifadesi geliyor. Dördüncü terim üçüncü terimin 4 katı olarak geliyor karşımıza. Şimdi buradan nasıl ilerleyebilirim? A1'i biliyorum. Yani birinci terimin 2 olduğunu biliyorum. O zaman 2 çarpı 2'den ikinci terime 4'tür diyebilirim. Hemen aşağıda ikinci terime 4 olduğunu bildiğim için yerleştiriyorum. 3 çarpı 4'ten 12. Üçüncü terim 12'dir. Geldim aşağıya. Dördüncü terim 4 çarpı A3'tü. A3'ü 12 bulduk. O zaman buradan dördüncü terimi 4 çarpı 12'den 48 bulabiliriz. Yani birbirleriyle bağlantılı bir şekilde ilerliyor. Aynı şekilde diğer örneğimizde yapalım. Dizide birinci terim verilmiş. Yine benzer bir şekilde tanımlanmış. Bizden 20. terimi bulmamız isteniyor. Şöyle diyelim, 1 koyarak başlayalım. N eşittir 1 olduğunu düşünerek A2 eşittir 1 çarpı A1. 2 olduğunu düşünürsem aralarında bir ilişki bulmaya çalışacağım. 2 olduğunu düşünürsem A3 eşittir 2 çarpı A2 olacak. 3 olduğunu düşünürsem A4 eşittir 3 çarpı <clears throat> A3 gelmiş olacak şeklinde ilerliyor. En son 19'u koyduğumu düşünelim. 20'yi yazmıyorum çünkü şuradan n artı 1 olduğu için oradan bana 20 gelecek. A20 eşittir. Buradan da ne geliyor? 19 koydum. 19 çarpı A19'u bulmuş olacağım. Şimdi bunları düşünerek birinci terimi 420 verdi. O zaman burası 1 çarpı 420. Şimdi bunu yerleştirdiğimde ikinci terim 2 çarpı 1 çarpı 420 olacak. Üçüncü terimi düşünürsem 3 çarpı 2 çarpı 1 çarpı 420 olacak. Şimdi aynı mantıkla ilerlettiğimde aslında 19 çarpı 18 çarpı diye işte 2, 1 yani 1'den 19'a kadar olan sayıların çarpımını bulacağım. Bir de yanında 420'yi bulacağım. Şimdi şıklarda şurası direkt faktöriyel olarak 19 faktöriyel ifade edilebilir ya. Eğer şıklarda 19 faktöriyel çarpı 420 varsa cevabım budur.
Biraz daha düzenlemem gerekirse şuradaki ifade 20 çarpı 21'dir. Yani 19'un yanına 20 çarpı 21 eklediğimde aslında burası 21 faktöriyel olarak da ifade edilebilir. Cevabını bu şekilde ifade etmiş olacağız. İndirgemeli dizilerde istenen bir terime ya da genel terime ulaşmak için taraf tarafa toplama veya taraf tarafa çarpma en çok tercih edilen yöntemlerdendir. Burada bu tarz sorularda taraf tarafa toplamak da işimize yarayabilir, çıkarmak da yarayabilir ya da taraf tarafa çarpmak, sadeleştirmek gibi işlemler de işimize yarayabilir. Artık hangisi bizim için uygunsa o şekilde işlem yaparak sorumuzu devam ettirmiş olacağız.